Hepinize selamlar sevgiler değerli dostlar. Ben Emre, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sene iki bin yirmi bir arkadaşlar. Ee, bundan altı sene önce yani iki bin on beş yılında bir şarkı meşhurdu arkadaşlar. Biz de ee, bu şarkının üzerine bir klip yaptık. Klip değil de işte şarkıyla beraber oynadık arkadaşlar. O zaman da bu şarkı meşhur ve herkes bu şarkının üstüne yani oynuyor, bir şeyler yapıyor. Biz de üç kuzen olarak bizim neyimiz eksik dedik ve biz de oynamaya başladık. Zaten kendileri de bu videoyu izliyorlarsa e, şu an ne demek istediğimi zaten anlamışlardır. E, şarkının adı Adana Merkez Patlıyor Herkez arkadaşlar. Şimdi bunu izleyeceğiz. Bakalım neler yapmışız o zaman. Hepinize iyi seyirler.
Çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
<laughs>
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız,
Bu arada e, buradaki kırmızılı benim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, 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 merkez patlıyor herkes.
<laughs>
Şekeri atan kovmalı açı konser. Doğallığa gibi çığıranız enfes. Boş kafayla yaptığın lan ses gel. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kovmalı açı konser. Doğallığa gibi çığıranız enfes. Boş kafayla yaptığın lan ses gel. Ama ormanı satacağız bize pompa. Tekine torbaça veririz sonra. Bu işler öyle olmuyor usta. Yok yok insan dedik sonunda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar.
Bu arada kemerim yılan gibi değil mi ya? Biraz geri sarayım mı? Bak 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 bak. Kemer yılan gibi hareket ediyor. Bak görüyorsunuz mu? Kemer yılan gibi. Bir de beni izleyen yedi yaşında arkadaşım da var. on iki yaşında arkadaşım da var. Ee, biz bu videoyu çekerken siz iki üç yaşındaymışsınız. Ee, bunu da neden söyledim bilmiyorum ama devam edeyim.
Beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu an kayıtlara.
Ben burada bunu çekerken on sekiz yaşındaydım arkadaşlar. Şu an yirmi üç yaşındayım. Pardon. Ben bunu burada çekerken on yedi yaşındaymışım. Pardon pardon. on yedi yaşındayım arkadaşlar.
Gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarsa. Adam çocuğu ayıktım seni. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Aynen çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek bu maçı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Kapakçılara beni.
<laughs>
Yok bak. Ver oğlum müziği. Tetik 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 çıktı bana içindeki ister. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkarım elime yetişler. Yaptığım parçalar gözümde işler. Hemen şimdi çağır komşuna verelim. İçiyorsa beyaz
Bayağı güzel yapmışız ya. Bayağı eğlenceli.
mahkemeye girelim. Şekerli çağırırım çok severim. Şeker çağırı susmaz. Atlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördüm usta. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara montajya başladın bre? Oğlum adam söylüyor.
Evet, buradaki kuzen yani Ali gitar çalıyor şu an.
Burada kullanmıyorum
Yani baksanıza, yani gitar dışında başka bir şey olacağını düşünmüyorum.
Burada kullanmıyorum
<laughs> Bunlar yeni ayrıldı.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
<laughs> Müzik bitti arkadaşlar. Bir de her şeyi anlarım. Ya bu çiçek ne? Bu çiçeği kafamıza takıp oynamak ne? Her şeyi anladım. Bu ne yani? Bunu anlayamadım. Ayıcık da tamam. Ya bir de şu sahne çok güzel olmuş. E, ayıcığın giriş sahnesi. Gir. Evet, ayıcığın giriş sahnesine baksana, şöyle şöyle sallana sallana giriyor. Ya bu e, o zamanlar bu şarkı meşhurdu. Herkes ama herkes yapıyordu. E, biz de yaptık. E, YouTube Türkiye'ye aslında o zaman başlasaydık şu an çok güzel yerlerdeydik. üç milyon dört milyon aboneye sahiptik belki de, bilemiyorum ama çünkü altı sene öncesinden bahsediyoruz. Artı eğlence kanalından bahsediyoruz. Yani güzel olabilirdi ama olsun, hayırlısı olsun. Bakalım bu şekilde bir yerlere varacağız mı? İnşallah güzel olur arkadaşlar. Ee, diyecek başka bir şey yok. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirseniz arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Ee, şu an seksen bir video atmışız yaklaşık. Bununla beraber seksen iki video olacak arkadaşlar. yüz altmış yedi aboneye ulaştık. Ee, bu YouTube'un bizi önermediğinden mi yoksa başka bir şeylerden dolayı mı bilemiyorum ama yani şu an durumumuz gerçekten çok kötü. Çünkü seksen bir video atmışız ve yüz altmış yedi aboneye sahibiz arkadaşlar. En kötü beş yüz abone olabilirdik. Yani bunu beklerdim. Olsun, yapacak bir şey yok. Herkesin her şeyin diyeyim artık. Herkesin de diyeyim madem kattık. Herkesin her şeyin hayırlısı olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.